Kapkaranlık kaderle örülü hayat çıkmazından, her anı mutsuzlukla dolu hayat sinemamdan, çaresizliğin en ayyuka çıktığı berbat hayatımın satır aralarından. Selam olsun size ey mutlu insanlar topluluğu. Biliyorum ne anlatsam da beni anlamayacaksınız. Çektiğim sıkıntılardan zerre kadar ibret almayacaksınız. Ve günlük eğlenceli hayatınıza kaldığınız yerden devam edip bol bol kahkaha atacaksınız. Şatafatlı yaşamaya özen gösterecek ve bol bol düşman çatlatacaksınız. Her gün alkole sığınıp Rabbinizi unutmak, eğlence mekanlarında sabahlamak, geceleri aç yatan çocukları unutmak, elbise değiştirir gibi sevgili değiştirmek. Yaptığınız ve yapmaya devam edeceğiniz en büyük yanlışlar arasında. Hadi ben aç değilim, açıkta değilim çok şükür. Ya sokakta aç yatan insanlar, kışın evsiz barksız yaşamak zorunda kalanlar, üzerine örtecek bir şey bulamayan garibanlar, dışarıda tir tir titreyen hayvanlar. Hiç mi etkilemedi sizi? Hiç mi düşünmediniz kimsesizleri? Siz hiç bilir misiniz bir yetimin başını okşarken alınan hazzı, mutluluğun tadını ve yazılan onlarca sevabı? Anca oruç tutmayanlara niye tutmuyorsun, namaz kılmayanlara niye kılmıyorsun, zekat vermeyenlere niye vermiyorsun demeyi bilirsiniz. Allah'ın ahirette soracağı soruları bırakın da zamanı gelince o sorsun, siz değil. Her ay hangi elbiseyi alsam diye modayı takip edenler, bugün yemeği hangi mekanda yiyelim diye düşünenler, yaz tatilini yurt dışına planlayan sevgililer, insanlığı unutup bencilliği benimseyenler ve kendinden başka kimseyi düşünmeyenler. Başınızı kaldırın da bir bakın ne olur. Sizde para çok, onlarda şeref ve onur. Yardım edin onlara, Allah da sizi korur. Düşenin dostu olmazmış atasözüne değil de, bir elin verdiğini diğer el görmesin sözüne mazhar olun. Lütfen düşene, düşmek üzere olana yardımcı olun.
<sighs> Rahmetli dedem anlatırdı. Ne zaman birine yardım etsem o yıl tarlada çok mahsulüm olurdu. Evimizde her şey bereketlenirdi. Fakirlere ara sıra yemek vermek iyidir oğul derdi. Paylaşmak güzel şey. Paylaş ki çoğalsın derdi. Ah, nur içinde yat dedem. Yaşanmışlıkların var madem, verdiğin nasihatları asla ama asla kulak ardı etmem. Birinin ayıbını kusurunu örtmek, ihtiyacını gidermek, sonsuz kere şükürler olsun Allah'ım ne büyük bir zevk. Hem insanlara hem hayvanlara merhametli olun ki gökteki de bize merhamet etsin. Allah vicdanı merhameti bol olan kullarından eylesin. Vicdanı merhameti bol olan kullarından eylesin.